Çekiyor. Merhaba arkadaşlar, ben dans ediyoruz biz.
Bu Asude.
Burası KidZania.
Bu Asude.
Bu da benim arkadaşım Elif, en iyi arkadaşım.
Evet.
Şimdi KidZania'dayız.
Kankiler.
KidZania.
Burası KidZania, evet.
Çok güzel.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle KidZania'dayız ve yanımda arkadaşım Asude de var.
Ver ben biraz Ali'yi oynatayım.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle ajana gireceğiz. Ajan olmayı çok istedim. İlk önce kalabalık yerlere gidecek.
Evet.
Ajan çok güzel.
Böyle atlayacağız şimdi. Şu çok yüksekten atlıyoruz
Ben
Bakayım içeride neler oluyor bakalım.
arkadaşlar. Neredeyiz? Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şuradan bizi izleyebilirsiniz.
<laughs>
Tablo yazıyor. Kurye burası, bazıları kuryeyi başka aktivite sanıyor ama kurye burası. Kuryeden çıkıyorsunuz. Kırmızı çizgileri takip ediyorsunuz. Gideceğiniz yerler yazıyor. Aracınız boşsa oradan alıyorsunuz. Doluysa oraya teslimat verip geliyorsunuz.
Arkadaşlar bugün zaten size KidZania'da olduğumuzu söylemiştim. Şu an araç kiralamaya geldik.
Araba sürecekler. Asude sen ne yapacaksın?
Araba süreceğiz. Asude kimliğini yeniledim.
Ben de araba süreceğim ama yayalara çarpacağım.
Evet. Ama kemerlerinizi bağlayalım.
Şu an
Aa, evet doğru.
Hadi kemerlerinizi bağlayın.
Nerede kemer? Abi benim. Merhabalar arkadaşlar. Yine birlikteyiz. Bugün sizlerle Ozma çikolata yapacağız.
Evet, hadi bakalım.
Maalesef sizi şey yapamıyorum. Sadece
başlangıç noktası.
evet.
Ha, şu an başlangıç olursa en son yapılınca bir daha bakacağız, tamam mı?
En son yapıldığında bir daha bakarız. Arkadaşlar
Bugün sizlerle çok güzel bir Ozmo çikolata
Ozma yap.
Woo! Çikolata fabrikası.
KidZania bulabilirsiniz.
Güzel miydi? Güzel miydi?
KidZania'da çok güzel.
Güzel mi?
Çok güzel.
Hatta benim şu an bir tane daha, evet arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Gene merhaba.
Merhaba. Evet.
Şu an sizlerle beraber Ozmo'da çikolata yaptık ve yiyoruz.
Afiyet olsun.
Ev yapımı böyle bir çekirdekler var.
Evet.
Havalardan kakao oluşturup kalıplara koyuyoruz. Sonra da donduruyoruz. İşte lezzetli bir karışım.
Harika. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Şu an bankadayız. İş yapıyorum.
Evet, para mı ödüyorsun? Bakayım.
Merhaba arkadaşlar.
Al.
Biz bankadayız.
Ne yapıyorsun bankada?
Bankada bilekliklerimizi okutup şöyle bazı biletler alıyoruz.
Paraları mı?
Sonra da
Çekleri bozdurup para veriyoruz.
Evet, oley. <laughs>
eğlenceli hem de sıkıcı.
Evet.
Aman Allah, hiç düştüm.
Yine bir görevlilerle röportaj yapmamız gerekiyor. Yani onlara soru sormamız gerekiyor.
Ben zaten yaptım.
Yaptın mı?
Aa, anahtar biz buraya getirmiş.
Lara Şinik ve Zeynep Mira Asaklı'nın değerli misafirleri.
Merhaba arkadaşlar, şu an gazeteci oldum ve itfaiyede röportaj yapacağım.
Lara Şinik ve Zeynep Mira Öyle mi? Hadi bakalım.
Kimse tek sırayı bozmuyor, tamam mı? Tek sıra halinde gitmemiz lazım.
Evet Elif Hanım, ne yapıyorsunuz?
Evet, şu an diskoya yöneliyoruz. Oradaki görev yapacağız ve sayıları yapacağız.
Tamam, hadi bakalım.
Allah.
Elif.
Sen niye
Kangurulu.
Burası sadece görsel amaçlı.
Aynen.
Önemli olan bu. Hanımefendi, her ürünümüzün üzerinde barkodlar var. Var, evet. Barkod. Evet.
Neredesiniz? Burası...
Ya da paranız kaldıysa belki yaşında onları harcayabiliyorsunuz.